Merhaba, Paranoluyo'ya hoş geldiniz. Bugünkü videoyu çekerken tam da dokuz bini geçerken endeks, e, endeksin durumuna bakacağız. Henüz çok heyecanlanmamak lazım. Konuşacağız birazdan. Bir de bilançolar geliyor. Enflasyon muhasebesiyle ilgili bir kafa karışıklığı var. O duruma bir bakacağız. Enflasyon muhasebesi nasıl etki etmiş farklı şirketlere? Evet, endekste e, dünden beri bir yukarı yönlü bir tepki alıyoruz. sekiz bin yedi yüzün altına sarkmayan bir endeks gördük. Bakın şöyle biraz daha geriye çıkalım. <clears throat> Şöyle bir işte sekiz bin yedi yüz kırktan bir döndü. sekiz bin yedi yüz ondan bir döndü. Buralardan şurada işte Fitch beklentisi hikayesi biliyorsunuz. Burada herhangi bir hikayemiz yok ama düştü ve döndü. Ee, şimdi bardağın dolu tarafı çok aşağı gitmek istemeyen bir endeks var. Bu iyi taraf. Bardağın boş tarafı düşen tepeler yapma şu an görüntüsü veren bir endeks var. Yani ne demek istiyorum? dokuz bin dört yüzden bir tur döndük. Bakın öbür turda dokuz bin üç yüz altmış altıdan dönmüşüz ki orayı çok kısa bir süre gördük. Açılışta hani Fitch pazartesi hatırlarsınız sabah açıldı. Ee, bir kısım geldi, bir kısım verdi. <laughs> Yani gelişine o şekilde bir durum oldu. Ee, şimdi önemli konu şu. Birincisi, bugün dokuz bin üzerinde kapatabileceğiz mi? Neden dokuz bin üzerinde kapatılabilecek mi? Önemli bir konu, onu söyleyeyim. Bakın şu iki yüzlük çizgi, iki yüzlük ortalama, onun üzerinde kalmak. Bakın şurada geldik ve geçemedik, geri döndük. Şu an geçiyor gibiyiz ama bugünü üstünde kapatırsak çok daha iyi olacak. Akşam Fed var. Tabii bizi çok etkilemiyor ama, e, altını gümüşü etkiler, onu söyleyeyim. E, dolayısıyla Fed gelmeden önce altına ve gümüşe de hızlıca bakmış olalım. Orayı da pas geçmiş olmayalım. Altında daha son bir iki saattir başlamış bir yükseliş şu an var. Buna çok kanmayın. Önemli olan şu banttan çıkabilecek mi? Yani bakın burada aşağıda iki bin yüz elli civarı bir, e, destek görüyoruz. Yukarıda da iki bin yüz seksende bir direnç görüyoruz. Bu banttan ne yöne çıkacak? Tabii ki Fed'in, e, toplantısı sonrasında Jerome Powell'ın konuşması, e, bunu belirleyecektir diye tahmin ediyorum. Ayrıca dot plot denen, yani Fed'in bu sene kaç faiz indirimi beklediği üyelerinin, e, bu açıklanacak. Bunlar etkileyecek altının fiyatını ve hareketini bugün. E, şunu söyleyeyim, iki bin yüzün altına gelmediği sürece bugün bir şahin bir Fed görsek bile, hani bir miktar düşse bile iki bin yüzün altına gelmediği sürece biz makro, e, bakışla daha yukarıları bekliyoruz.
Ee, <clears throat> şu an mesela şöyle görüyoruz, iki bin yüz doksan altıdan dönmüş. Bir miktar düzeltmesini yapıyor. Dediğim gibi işte akşam şahin bir FED görürsek bir miktar daha şöyle iki bin yüz yirmilere falan, e, gelebilir. iki bin yüzün üstünde kaldığı sürece yükselen tepeler, yine bakın bizim formül burada çalışıyor. E, devam edecektir. Belki bir süre oyalanır. Belki işte iki bin yüz ile iki bin yüz seksen arası bir gider gelir. Ama sonrasında bakın şurada da öyle bir bant da gidip geliyor. Şöyle direnç, şöyle destek ve oradan da çıkacaktır. Bu bandı tabii biraz genişletebilir. Ama işte dediğim gibi iki bin yüzün altına gelmediği sürece ben bir gö- görüntüde sıkıntı e, görmüyorum. Gümüşte de aynı şekilde. Gümüşte biraz daha kritik. E, şu bakın düşen kanalın üzerine geçmeye çalışan bir hareket var. Bu akşam gümüş için de çok önemli olabilir. Eğer burayı geçerse gümüşte getiri potansiyeli altından daha yüksek gözüküyor. Nasıl derseniz. Onu da daha önceki videolarda bahsetmiştim ama yeni izleyiciler için tekrar o konuya değiş, değinmiş olalım. Bakın e, yaklaşık dört senedir süren bir düşüş kanalının üzerine geçmek üzere gümüş. Ons gümüşten bahsediyoruz. Ve geçerse eğer tekrar böyle otuz dolara doğru bir hareket getirebilir ki bu e, dolar bazında yüzde yirmi bir getiriye denk gelir. Hiç fena, hiç de fena değil. E, dedim ve de altını, gümüşü, borsayı en, e, böyle özetledikten sonra şimdi geçelim, bugünkü konumuz biraz da bilançolara bakacağız. E, bilançolara da şöyle Migros üzerinden bir bakalım. En son gelenler arasında mesela, e, on sekiz Mart'ta bilançosu gelen Migros. Şimdi burada gelir tablosunu açtığımız zaman yeni bir kalem bir anda böyle ortaya çıktı. Nedir derseniz net parasal pozisyon kazançları kayıpları. Bu enf-, işte enflasyon muhasebesi bu. Yani enflasyon muhasebesinin devreye girdiği kalem gibi gözüküyor. Ee, sene sonlarına uygulanmış. Yani iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç sene sonuna uygulanmış. Ondan önceki seneler de yok. Onu da göstereyim. Bakın. Şimdi dolayısıyla burada dikkat etmek gereken konu şu. Bakın buralarda yok. Ve buralarda yok iken, e, Migros zarar ediyor. Bakın iki bin on dokuz sonunda zarar açıklamış. iki bin yirmi sonunda zarar açıklamış. iki bin yirmi bir, e, sonunda da böyle ucu ucuna kâra geçmiş. Öyle diyelim. Sonra enflasyon muhasebesi devreye girdiğinde bir anda güzel karlar görmeye başlıyoruz Migros'ta ama, e, bu enflasyon muhasebesinin girdiği kalem burada yoktu. Yani aslında bu belki de faaliyetlerde yazılan bir karın buraya taşınması şeklinde mi oldu? Ondan tam emin değilim. Çünkü geçen sene sonu karında da Migros iyi bir kar yazmıştı.
E, ve bu kalem sonradan çıkarıldı buraya. Yani rakam değişmedi aslında, kalemler birbiri arasında bir sanki e, değiş tokuş yapmış gibi gözüküyor. Şunu söyleyeyim, enflasyon muhasebesiyle ilgili kafadaki karışıklıkları e, biraz e, daha netleyecek bir konu şu. <clears throat> Enflasyon muhasebesi aslında gözüken o ki borçlu şirketlere yarıyor. Şöyle ki enflasyonun altında bir faizle borçlandıkları için parasal pozisyondan kar yazıyorlar gibi gözüküyor. Dolayısıyla borcu yüksek şirketlerden iyi bilanço bekleyin. Öyle gözüküyor şu dönemde. Mesela şimdi karşı bir örnek vereceğim. İş yatırım gibi elinde nakit tutan, e, şirketlerde de o kalem eksi yazıyor. Bunun sebebi de mantık olarak e, enflasyonun altında bir faizle e, bu parayı değerlendirmek zorunda kalmaları mesela. E, bakın burada da eksi beş milyar görüyoruz. E, şunu söyleyeyim, aracı kurumları beğeniyorum. İş yatırımı beğeniyorum, infoyu beğeniyorum bu sektörde. Çünkü çarpanları daha uygun. Niye beğendiğimi de söyleyeyim. E, ve de bu açıklanan kar aslında bakın geçen seneye göre düşmüş gibi gözükmekle birlikte e, aslında buradaki olay bakın geçen sene üç milyarken eksi beş milyara çıkan bir net parasal pozisyon kaybı e, söz konusu. E, çok teknik şeyine girmeyeyim yani. Ama aslında karda bir kayıp yok da sanki burada bir e, eksi üç milyardan eksi beş milyara iki milyar zaten oradan gidiyor. iki milyarı buranın üstüne koysak geçen seneki karı aslında geçer. E, böyle bir durumda var yani, onu söyleyelim. Bir önceki seneye baktığımızda öyle bir kalem yok. Bakın onu da göstereyim. Net parasal pozisyon. Bakın şurada yok. Ee, ve daha az bir kar var. Yani bu gelmesine rağmen karı üçe dörde katlayan bir e, iş menkul, iş yatırım, e, işmen e, hissesi diyelim var. E, dediğim gibi elinde nakit olan şirketlerde e, eksi yazan bir kalem ama sanki faaliyetlerin e, içinde olan karı oraya yansıtmak gibi. Hani biz aslında bu parayı faaliyetlerde kullandık, faaliyetten kar ettik de e, ama bunu ayrıca enflasyon muhasebesinde gösteriyoruz gibi bir durum var. Şimdi şöyle bir şey, e, bunu bu arada nereden bu, bu şeye vardım sonuca, onu da anlatayım. Bu tarafa geçeceğim.
Şimdi bu kanıya şuradan vardım. E, F D FAVÖK'e baktığımız zaman o kalemin etkisini olmadan sadece faaliyetlerin karını zararını görüyoruz ya. Şimdi Migros bilançoyu açıkladıktan sonra bakın F D FAVÖK'ü bir anda yirmi beş seksene zıpladı. Yani aslında faaliyetlerden kar ediyor ama e, o kalemi aşağıya atınca bu sefer F D FAVÖK yamuluyor. <laughs> Burada da böyle bir e, durum var enflasyon muhasebesiyle birlikte. Aslında bilançoyu açıklamadan önce çok daha makul bir F D FAVÖK'ü vardı Migros'un. Ama belki şu gözle de bakmak lazım. Bu faiz oranları enflasyonun üstüne reel getiriye çıktığı noktada bu şirketler bu karları bu şekilde edemeyecekler belki. Yani böyle bir geleceğe dönük bir mesaj da veriyor bize. Şimdi bunların hepsini bir potada eritip buradan bir fikir edineceğiz. Şunu edineceğiz. Ee, bir kere borcu olan şirketlere biraz daha şüpheli bakacağız. F K'yı açıkladığı zaman düşük çıkarsa. Ee, ikincisi elinde nakit tutan şirketlere, İşmen gibi, ee, da daha pozitif bakacağız. Çünkü bunun da F K'sı bir anda dörtten dokuz buçuğa bakın fırladı. Halbuki F D FAVÖK'ü gayet iyi. Faaliyetlerden kar ediyor. Beklentinin altında bir kar açıklamış oldu ama işte orada o kalemde eksi var bayağı bir. Onun etkisini biraz önce gösterdim size. Ee, açıkçası biraz kafaları karıştıran durumlar söz konusu. Ee, bu gözle bakmak lazım. Şimdi ben sonuç olarak şunu söyleyeyim. Ee, Migros'u beğeniyordum ve de yeşil e, işaretliydi. Migros'un yeşilini kaldırdım. Ee, bu ne demek? Ee, satmak demek değil ama eldeki kadarkini tutmak, yeni alım yapmamak anlamında. Yeşil olanlar alıma açık. Ee, Anadolu Efes'in bilançosunu merak ediyorum açıkçası. Ee, o da gelecektir yakın zamanda. Coca-Cola verdi çünkü. Mesela Coca-Cola'nın bilançosu geldikten sonra F K'da bir düşüş gördük. Yine Coca-Cola'da da F D FAVÖK'te de bir artış gördük galiba. Coca-Cola'ya da hemen bakalım beraber. O kalemi merak ediyorum çünkü ona bakacağız. Bir dakika. <clears throat> Evet, bakın burada on beş nokta yedi milyar Coca-Cola'da burada za-, şey kar gözüküyor. Ee, bu ne yapıyor? F K'yı düşürüyor işte bir anda. on, onun üzerinde F K vardı Coca-Cola'da. Bir anda yedilere düştü. Ee, Ama F D F A V Ö K'e etki etmiyor. Ya da F D F A V Ö K'ün içinde olan rakamı buraya çıkardığı için F D F A V Ö K'ü arttırıyor. Yani dolayısıyla biz bugünden sonra temel analiz yaparken F K ile F D F A V Ö K'ü dengeleyerek bakmamız gerekiyor. Bize bence bunun anlattığı, bu yeni bilançoların, yeni muhasebe sisteminin anlattığı konu bu. Ee, şimdilik bu kadar. Ee, bu konuyla ilgili daha çok konuşacağız gibi gözüküyor. Herkese iyi bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere.